Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir lokantayı vazgeçilmez kılan tek etken lezzeti değildir kuşkusuz. Sunumları da son derece önem taşır. İşte böyle özel bir yerdeyiz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Adıyaman Merkez'den bir lezzet durağından neredeyiz? Tuba Ev Yemeklerinden sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın sahibi hanımefendi Tuba Sevil bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Tuba Hanım merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben şahsınıza bir teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür.
Şimdi güzel ev lezzetlerini, evde yaptığınız o güzel lezzetleri artık Adıyaman merkezde normal herkese sunmaya başladınız. Şöyle hizmetlerin genelini konuşacağız ama çok kısa sizi bir tanıtalım. Ekranları başındaki değerli izleyicilerimize Tuba Sevil kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Beş çocuk annesiyim. Tuba Sevil ismim. Tesadüf üzerine evde yaptığım yemekleri dışarıya vermek istedim. Bir iki kafeteryayla falan anlaştım.
Evet.
Önce oralara vermeye başladım evde yaparak. Ondan sonra böyle bir iş yeri açayım, kendimi geliştireyim istedim.
Evet.
Şu an buradayım.
Gayet güzel.
<laughs> Adıyaman.
Bir yıl oldu.
Ha, bir yıl oldu.
Nasıl geçti bu süreç? Memnun musunuz?
Evet. Beklemediğim kadar güzel geçti. Ben hani olmaz diye düşünüyordum. Oldu. Çok güzel gidiyor.
Oldu, iyi gidiyor. Peki, başarılarınız böyle daim olsun sürekli. Peki biraz lezzetleri konuşalım ama önce burası Adıyaman merkezde kaç metrekare bir yerde hizmet veriyoruz?
85 metrekare yerde hizmet veriyoruz.
Kaç uzman kadromuz var?
Adıyaman yöresel. Şefimiz var, şef yardımcımız var.
Evet.
Onun haricinde 3 tane garsonumuz var. 5 kişiyle beraber çalışıyoruz.
Peki Tuba Hanım, bu güzel butik işletmenizde şu anda bulunduğumuz lokasyon yer neresi Adıyaman'da?
Hoca Ömer Mahallesi olarak geçiyor.
Evet, peki şimdi bu güzel işletmeniz sabah 8 başlıyor mesai, akşam kaça kadar sürüyor?
8-9 değişiyor.
Geç saate kadar devam ediyor.
Yani.
Neyle başlıyorsunuz güne?
Önce bir gelir temizliğimizi, yemeğimizi falan hazırlarız.
Hı hı.
Yemeklerden sonra bizim belli özel yerlere verdiğimiz yemeklerimiz var. Onların yemekleri hazırlanır, servise çıkılır. Genelde dışarı servisimiz çok oluyor.
Yani bir catering hizmetiniz var anladığım kadarıyla, anlaşmalı olduğunuz noktalara günlük onlara da bir menü mü oluşturuyorsunuz?
Evet. Günlük onların menüsü bellidir zaten. Haftalık yaparız menülerini. Günlük hazırlanır. Saatlerini işte 11.30'da yemekleri orada olması lazım.
Evet.
Öyle hazırlanır.
Peki neler çıkarıyorsunuz ürün olarak?
İçli köfteler, mantılar, Adıyaman yöresel yemekleri, türlü, tava, aklınıza gelebilecek her çeşit yemekler, börekler, çörek, tatlı çeşitleri.
Evet, geniş bir menü var.
Onlar.
Ama sizin özellikle her gün burada çıkarttığınız menünüz 4 aşamalı değil mi?
Evet, kesinlikle.
Yani ne oluyor ağırlık?
İki sulu, iki kuru oluyor. Onun yanına ayrıca pilav çeşitlerimiz oluyor, salatalarımız, mezelerimiz oluyor, çorbalarımız oluyor.
Evet. Hı Hı. Peki özel siparişler dediniz. Siz dışarıdan da size talepte bulunuyorlar. Bu börek de olabilir, farklı bir şey de, yemek de olabilir.
Her şey, her şey. Bir evde kesinlikle bir evde ne gerekiyorsa onların hepsi şu an burada mevcut.
Alıyor musunuz böyle şeyleri? Evet.
Sipariş üzerine her şeyi yaparız.
Gayet güzel. Peki şimdi mutfak önemli. Niye? Gıda işi yapıyorsunuz. İş yerinin görselliği de önemli. Güler yüz önemli.
Kesinlikle.
Neye dikkat ederiz hizmet verirken?
Öncelik temizlik, disiplin, düzen.
Evet. Bunlar bir araya geldi mi diyorsunuz zaten orası olmuş demektir.
Zaten her şey olur kendiliğinden.
Hedefleriniz var sizin. Bana sohbette bahsettiniz. Ne planlıyorsunuz?
Şu anki hedefim biraz daha kendimi geliştirip kendime has, bana özel bir menü çıkarmak. Sadece bende bulunmalı.
Evet. Evet. Peki bu lokasyon yerde değişecek mi ilerleyen zamanda?
Tabii ki kesinlikle, kesinlikle AVM'lere geçmeyi düşünüyoruz.
Farklı bir yere geçebilirsiniz.
Çünkü artık oralar daha göz bebek oldu.
Evet.
Biz de Adıyaman'da birkaç kişiyiz ev yemekleri yapan. Onlardan biri de benim. AVM'de neden olmayayım?
Neden olmayalım diyorsunuz. İnşallah o hedefinize de ulaşırsınız. Başarılarınız daim olsun. Şimdi sizin burada bir de mutfak şefiniz var, Abdurrahman Bey. O zaten her şeyin başında.
Evet. Kesinlikle onsuz düşünemiyorum.
Sizin sağ kolunuz <laughs> size yardımcı oluyor.
<laughs>
Ona da buradan teşekkür edelim.
Aynen, çok teşekkür ederim.
Peki sizin bir de teşekkürünüzü alalım. Bölge halkına, sizi destekleyen herkese bir teşekkür, son sözleriniz.
Tamam. Bizi destekleyen tüm herkese çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Çevremize, arkadaşlarımıza, bizi ziyarete gelen tüm herkese.
Peki sizinle tanışmamış kişileri de ben yolu Adıyaman'a düşen herkesi nereye, firmamıza davet edelim.
Bekliyoruz.
Gelsinler şöyle lezzetlerinizle tanışsınlar diyelim.
Tuğba yemeklerinde buluşmak dileğiyle.
Evet, peki. Ben size, ailenize, çalışanlarınızla birlikte bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı kutluyorum. İnşallah büyüme yolundaki hedeflerinize ulaşırsınız. Sizinle farklı bir çalışmanızda buluşmak dileğiyle.
Amin.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Adıyaman Merkez'den bir lezzet durağından, Tuba Ev Yemeklerinden aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.